Merhaba millet, yeni ve efsane bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım.
Yok ya.
Bugünkü videomuzda tüccarda bütün baskın madalyalarını harcayacağız.
Allah Allah.
Bildiğiniz bütün büyülü öğeleri alacağız ve tüccarı silip süpüreceğiz.
Vay be. Yok.
O zaman böyle videoların devam etmesi için kanalıma abone olmayı ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. beş yüz aboneye çok çok az kaldık. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Millet, o zaman zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Şöyle tüccara geçmek istiyorum. Geldim baskın madalyaları e, tarafına. Gördüğünüz üzere dört bin yedi yüz otuz dokuz baskın madalyam var. Yaklaşık bir ay kadardır ben bu baskın madalyalarını topluyorum. Harcamıyorum video çıksın diye.
Helal olsun ulan.
Millet, o zaman başlamak istiyorum. Ben büyülü öğelerden başlayacağım. Önce bütün büyülü öğeleri satın alalım. Hepsini bu arada alacağız.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ee, bütün büyülü öğeleri alalım. Ondan sonra bakalım işte ne kalıyor elimizde. Onu da değerlendiririz.
Tabii efendim.
Eğitim iksirinden başlamak istiyorum o zaman. Şöyle bir, iki, üç tane aldık. Mükemmel. bir, iki, üç tane saat kulesi iksiri aldık. Geçelim inşaatçı yıldızı kavanozuna. Şöyle bir, iki, üç tane de bundan aldık. Geldik güç iksirine. Şöyle bir, iki, üç tane bundan aldık. Kahraman iksiri var sırada. Şöyle bir, iki, üç tane kahraman iksirinden aldık. Geçelim kaynak iksirine. Şöyle bir, iki, üç tane kaynak iksiri aldım. Bizim burada araştırma iksirimiz var sırada. üç tane de bundan alacağız. bir, iki, üç tane bundan aldık. Son sırada büyülü öğelerden tabii ki duvar yüzüğümüz var. Şöyle bir, iki, üç tane de bundan aldım. Toplamda on beş tane duvar yüzüğü yaptı. Mükemmel. altı yüz seksen dokuz tane daha benim madalya kaldı. Bakalım bunu nerede değerlendirelim. Millet, videomuzun konusu zaten buydu. Ee, baskın madalyası bekletmeyeceğim, bırakmayacağım. Full direkt hepsini alacağım. Ama şöyle bakmak istiyorum ben e, ekipmanlar kısmına. Bizim burada şöyle şu yıldız cevhere ihtiyacımız var. Onun için yıldız cevhere oynamak istiyorum izninizle. Şöyle bir tane yıldız cevher çektim. Tamamdır. Şöyle ışıltılı cevherden de şöyle elli tane alayım. Mükemmel. Burayı da silip süpürüp bitirdik. otuz dokuz tane madalyamız kaldı. Ona da bir şey alamıyoruz. Tamamdır. Güzel bir şekilde bütün tüccarı sildik, süpürdük. Mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Evet millet. Tüccarı silip süpürdük, bitirdik. Geçmek istiyorum şöyle büyülü öğeler kısmına. Bakalım büyülü öğelerimizde neler birikmiş. Tamam, zaten bunları görüyorsunuz, gördüğünüz işte aldık tüccardan. Şu güç iksiri olsun, eğitim iksiri olsun, kaynak iksiri olsun falan filan derken Tamamdır. Güzel bir birikim yapmışız. Ee, şimdilik harcamayacağım. Ya harcayalım mı ya? Harcayalım mı? Tamam. Gereksizleri harcayalım. Zaten ee, ben beşinci inşaatçıya da doğru oynuyorum burada. Gereksizleri şöyle güç iksirini falan satmayı düşünüyorum. Şöyle sat dedim. Şunları satalım. Şöyle kaynak iksirini sat. Beklemesinler. Eğitim iksirine dokunmayacağım. Saat kulesi iksirini sat. Kullanmıyorum zaten. Kahraman iksirini sat. Gitsin. Laboratuvar iksirine bu arada dokunmayacağım. Şöyle kavanozları satacağım. Gidecek. Şöyle kavanozları da bitirdik. Gerisine dokunmayacağım derken duvar yüzünü satsak sat ya. Sat sat. Duvar yüzünü de satalım. Duvar yüzünü de satalım. Şöyle gitsin. Zaten taşa oynuyoruz. Bakalım bin beş yüz taşımız vardı. Bakalım kaç taşımız, yeşil elmasımız olacak. Şöyle son dört tane. iki ve sonuncu duvar yüzünü de yolladık. yedi yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş taş da buradan kasmış olduk. Bence çok güzel. Bence çok mükemmel.
A few moments later.
Şöyle köye de bir bakmak istiyorum. Köyde son durumlar ne? Şundan da bir bahsetmek istiyorum. Ee, videodan önce yaklaşık bilmiyorum ya biraz vardır. İksir deposunu şöyle altın deposunu ben yeniden yükseltmeye aldım. Ee, bir sıkıntımız, bir problemimiz yok. Yükseliyorlar. Köy güzel gelişiyor. Bu arada hava savunmalarını bitirdik. X yaylarını bitirdik. Bir tane hava savunma altıncı seviyeye gidiyor. Yani bir seviye daha vereceğiz. yedinci seviyede max olacak Allah'ın izniyle. Kraliçemizi uyutuyorum. Kraliçemizi yükseltmede Barbar Kral'a yetiştirmek istiyorum. Barbar yirmi üç seviyede. Kraliçemiz şöyle on beşinci seviyeden on altıncı seviyeye mi gidiyor? Bir dakika. Ee, Okçu Kraliçe nerede ya? Bir dakika. Bakamadım ya bir saniye. Okçu Kraliçe hayır, hayır, hayır. on beşinci seviyeden evet on altıncı seviyeye gidiyor. Tamamdır. Asıl köyde durumlarımız şu şekildeydi. Laboratuvar kısmında burada söyleyeyim. Dondurma büyüsünü dün gece yükseltmeye aldım. Baktım ki işte burada pek fazla bir şey yok. Dondurma büyüsü tarafına oynayalım. En azından dondurma büyüsüne de bir iki level verelim diye düşündüm. Sırada ne olacak laboratuvar kısmında bilmiyorum. Onu zamanı geldiği zaman bakarız. Tamam, geçelim karanlık tarafa. Karanlık tarafta bugün saldırılar yaptım. İki kez yıldız bonusunu tamamladım. Dün saldırı yapmamıştım. Dün bu arada video attık mı kanala? Attık attık. Tamam, dün video attık. Ondan önceki gün işim vardı. Video gelmemişti. Tamamdır. Burada işlerimiz ne durumda? Depoları yükseltmeye alıyorum. Başka hiçbir şey, savunma, duvar falan yükseltmiyorum. Yalnız depoları yükseltiyorum. Altın iksir depolarını.
Daha sonra ben e, zaten video izleyenler biliyor, seriyi takip edenler biliyor. İnşaatçı binasını hızlı bir şekilde dokuz seviye yapmak istiyorum. İnşallah şöyle yükselt dedim. Gereken binalar tamam, bunu alacağız. Şifa kulübesini tek bu kaldı. Bunu da alıp dikeceğiz. Ondan sonra inşallah inşaatçı binasını yedinci seviye. Ondan sonra yine depoları falan maxlarız. sekizinci seviye yine depolar dokuzuncu seviye. İşte dokuz seviye getirelim. Bob'un kulübesini alalım. altıncı inşaatçıyı hızlı bir şekilde almak istiyorum. Daha sonra altıncı inşaatçıyı oynayacağız. Orada olan beş tane görevi yapacağız sizlerle birlikte. Karanlık tarafta da durumlar şu şekildeydi. Bu ara savaş makinesinde yükseltmiyorum. Şunu da söylemiş olayım. Ha millet, yeni bir tane dekorasyonumuz geldi. Şöyle sizlere göstereyim. Beni bilenler biliyor. Dekorasyon hastasıyım. Ee, yılan heykeli gelmiş. Tamam, yılana da benziyor da kaplumbağaya da benziyor. Tam çözemedim ama idare eder. En azından beleş bir dekorasyon. Bunu da köyümüze ee, zaten e, engel küreğiyle taşırız, bir yerlere koyuruz. Toparlar, toplarız daha doğrusu. E, koleksiyonumuza dahil ederiz diye düşünüyorum. Asıl köyümüzde de var. Millet, bence çok konuştum. Videomuzun konusundan çok çıktım bence ama pek fazla da çıkmadım. O zaman videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. Bay bay.